Çok sayfalı P D F dokümanlarıyla çalışırken sayfalar arasında hareket etmek ve özellikle birden fazla veriyi birden fazla sayfada kullanıyorsanız bunları takip etmek zor olabilir. Örneğin, dokümanınızın üçüncü sayfasındaki herhangi bir veriyi alıp birinci sayfasını herhangi bir yerde kullanmak istiyor olabilirsiniz. Bu durumda sürekli olarak sayfalar arasında seyahat etmeniz gerekebilir. Bunun için Acrobat içerisinde Window, New Window diyerek yeni bir görünüm penceresi açabilirsiniz. Yeni görünüm penceresi açtığınızda açılmış olan yeni pencerenin üzerindeki doküman isminin yanında ikiyi, diğer doküman isminin yanında ise biri göreceksiniz. Bu özelliği kullanarak dokümanın birinci halinde birinci sayfadayken ikinci halinde başka bir sayfasında bulunabilirsiniz. Bu durumda dokümanın farklı görünümleri arasında kolaylıkla hareket edebilirsiniz. Açmış olduğunuz bu iki Acrobat penceresini Window altından, Tile menüsü altından Horizontal seçeneğini seçerek yatay olarak ya da Window, Tile, Vertical seçeneğini seçerek dikey olarak döşeyebilirsiniz. Bu durumda açmış olduğunuz iki doküman penceresini aynı anda görüntüleyebilirsiniz. Görünümü tekrar eski haline getirmek için herhangi bir P D F dokümanını küçültüp diğer dokümanı büyütebilirsiniz. Çok sayfalı dokümanlarla çalışırken Window altından Split seçeneğini seçmek, aynı anda bir dokümanın farklı iki sayfasını tek bir Acrobat penceresi içinde görüntülemenizi sağlar. Bu durumda açmış olduğunuz ikinci bölümü istediğiniz gibi büyütüp küçültebilir ve herhangi bir pencere içerisinde farklı bir sayfayı görüntüleyebilirsiniz. Bu bölünmeyi split'i kaldırmak için bölen alana tıklayabilir ya da Window altından Split seçeneğini seçerek split'i kaldırabilirsiniz. Özellikle elektronik hesap tablolarıyla çalışırken Acrobat size bazı kolaylıklar sağlayabilir. Bu örneğin daha iyi anlaşılabilmesi için Varlıklar klasörü içindeki ürün listesi nokta P D F dokümanını açıyorum. Bu Excel ile hazırlanmış bir elektronik tablo. Bu tablo içerisinde ben farklı alanları farklı yakınlaştırma oranlarında görmek isteyebilirim. Bunun için Window altından Spreadsheet Split seçeneğini seçiyorum. Bu seçeneği seçtiğiniz anda ekranınız dört parçaya bölünerek istediğiniz alanda istediğiniz yakınlaşmayı sağlayabileceğiniz ve yakınlaştığınız bölümleri dilediğiniz gibi hizalayabileceğiniz bir imkan sağlar. Örneğin birinci bölümde ürün sütununu görmek isterken ikinci sütunda, ikinci bölümde kod ve fiyat sütununu görmek isteyebilirim.
Bu özellik sayesinde elektronik tabloları kolaylıkla yakından ve rahat olarak inceleyebilir ve istediğiniz sütunlar üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Bu seçenek aktifken sol tarafta herhangi bir satır içinde yapmış olduğunuz hareket, örneğin daha aşağıdaki satırlara bakmak için olduğunuz, yapmış olduğunuz hareket, sağ tarafta da aynı satırların karşısına denk gelen satırların hareket etmesini sağlayacaktır. Aynı şekilde tablonuzun altında yukarı doğru yapmış olduğunuz hareket, bunun karşılığı olan bölmede de yukarı doğru hareketi sağlayacaktır. Bu bölme özelliğini kaldırmak için aradaki bölme çubuğuna bir kere tıklayabilir ya da Window altından Spreadsheet Split seçeneğinin yanındaki işareti kaldırabilirsiniz. Bu özellikle uzun ve geniş elektronik tablolarda, elektronik hesap tablolarında size büyük yardım sağlar.